Arkadaşlar, Kurmay Yayınlarından bir soruyla daha beraberiz. Önce sorumuzu okuyoruz. Yanda, yandaki görselde bir okulun öğretmenler odasında, odasında bulunan dolaplar verilmiştir. Dolaplar ondan otuz dörde kadar numaralandırılmıştır. Şimdi matematikte şöyle bir şey var. Soruları çözerken e, soruların önemli olan yerlerine yoğunlaşıyoruz. ondan otuz dörde kadar numaralandırıldığı zaten görsele baktığımızda anlaşılıyor. O yüzden bu cümlenin altını çizmiyorum. Bu okulda görev yapan matematik öğretmeni Yalçın öğretmenin dolap numarası ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Şimdi soruyu çözerken ben nereye odaklanacağım? Buraya. Çünkü buradaki bilgiler bana sorunun çözümünde katkı sağlayacak. Bir tane asal çarpanı vardır. üç tane doğal sayı çarpanı vardır. Şimdi iki tane önemli bilgi var. Özellikle ikinci bilgi daha önemli, daha özel bir bilgi. Çünkü üç tane doğal sayı çarpanı var. Şimdi normalde sayılar bakarsak on sayısının çarpanları bir çarpı on, iki çarpı beştir. Yani dört tane asal çarpanı vardır. Daha doğrusu dört tane çarpanı vardır. sekizin çarpanları bir çarpı sekiz, iki çarpı dörttür. Bunun da iki tane çarpanı vardır. Yani sayıların genelde çift çarpanları olur ama üç tane diyor. üç tane doğal sayı çarpanı varsa burada şöyle bir şey gelmiş. dokuz gibi bir sayı var. bir çarpı dokuz, üç çarpı üç. Yani aynısından bir tane daha gelmiş ve biz bunu almamışız. üç tane doğal sayı çarpanı olmuş. üç tane doğal sayı çarpanı var demek bizim bu sayımızın tam kare olduğunu gösterir. Şimdi tam kare sayılara bakacağız. Tam kare olan burada on altı ve yirmi beş var. Sadece bunu ele alacağız. on altı ve yirmi beş ele alırsak bunlardan üç tane doğal sayı çarpanı olan on altının bir çarpı on altı, iki çarpı sekiz ve dört çarpı dört. dört çarpı dördü bir defa sayarsak beş tane çarpanı var. yirmi beşin bir çarpı yirmi beş ve beş çarpı beş olmak üzere iki tane, daha doğrusu üç tane çarpanı var ve cevabımız yirmi beş olur. Bizim aradığımız dolap numarası yirmi beş ama bana rakamları toplamı diyor. iki artı beş rakamları toplarsak yedi yapar. Cevap Adana. Şimdi diyeceksiniz ki hocam niye hepsine bakmadınız? Hepsine bakmamıza gerek yok. Hepsine bakarsanız soruyu yaparsınız ama dört dakikada yaparsınız. üç buçuk dakikada yaparsınız. Biz ne yaptık? Sadece ikinci maddeden e, tam kare olanları ele aldık ve üç tane doğal sayı çarpanı olan da yirmi beş olduğu için direkt yirmi beşe yoğunlaştık.